Konuşmak istemiyorum. Niye konuşmak istemiyorum? Vicdanen rahatım. İnsanlık anlamında da rahatım. Çünkü uyarım yaptım. Sakın beni konuşturmayın. O evde lezbiyen, homoseksüeller hepsini çıkartırım ortaya. Hepsini ortaya çıkartırım. Kimin ne şekilde ne yaptığını çıkartırım. Beni sakın konuşturmayın. O kadar basit. Tamam? Hani ben alkolik değilim. Allah'a bin kere şükür sabah ezanıma kadar ezanımı bekler, namazımı kılar yatarım. O kadar basit. Ha, beni alkolik çıkartıyorlar bilmem ne. Karalama sayfasında ama o evde kimin ne olduğunu çok da iyi biliyorum. Ben hep susuyorum. Susuyorum. Sakın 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 beni konuşturmayın. Tamam? Beni konuşturmayın. Başınız yanar. Kimin ne şekilde ne yaptığını çıkartırım. Beni sakın konuşturmayın. O kadar basit. Tamam? Konuşmak istemiyorum. Niye konuşmak istemiyorum? Vicdanen rahatım. İnsanlık anlamında da rahatım. Çünkü uyarım yaptım. Bu kadar basit. Ha, beni alkolik çıkartıyorlar bilmem ne. Karalama sayfasında. Sakın beni konuşturmayın. O evde lezbiyen, homoseksüeller hepsini çıkartırım ortaya. Hepsini ortaya çıkartırım. Ben alkolik değilim. Allah'a bin kere şükür sabah ezanıma kadar ezanımı bekler, namazımı kılar yatarım.